Allah'ım yetimlere, öksüzlere, yolda kalmışlara, dara düşenlere, hasta olanlara yardım et. Allah'ım evladın hayırlısını, yolun selametlisini, eşin anlayışlısını, rızkın bereketlisini, ilmin faydalısını, arkadaşın vefalısını nasip et. Son nefeste La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyecek kadar dilimize güç ver Allah'ım. Ey arıya bal, yılana zehir, böceğe ipek, örümceğe tül yaptıran Allah'ım. İşte yolundayız, tufanlar içindeyiz ama sanki Nuh'un gemisindeyiz. Bizleri her türlü belalardan muhafaza eyle Ya Rabbi. Allah'ım günümü, işimi, yolumu, niyetimi hayırlı eyle. Allah'ım kötü günün, kötü gecenin, kötü arkadaşın, kötü komşunun şerrinden sana sığınırım.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.